Sıkı takipçilerimiz bilir ki kadın girişimcilerimizi biz programımızda oldukça ağırlıyoruz ve yer veriyoruz. Şimdi Manisa'da efendim bir kadın girişimcimize konuk olduk. Özellikle organizasyon alanında hizmet gösteren bir hanımefendiyle beraberiz. Yanımızda Dilek Kaplan hanımefendi bulunmakta. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz sizleri tanıyalım Dilek Hanım. Bu hikaye nasıl başladı, nasıl bu zamanlara geldik? Ardından da neler yapıyoruz, bunlardan bahsedeceğiz.
Tabii. Aslında tamamen tesadüfen oldu.
Hı hı.
Ee, burası devir kararı almış. Ben de yapabilirim diye düşündüm. <laughs> Ee, sonra geldim görüşmeye, baktım ki bayağı bir e, dükkan organ açılışları var, e, başka organizasyonlar, düğün organizasyonları.
Hı hı.
Ben bu işi yapamam diye <laughs> düşündüm ilk baştan. Çünkü ben bunun bu kadar büyük olduğunu tahmin etmemiştim.
Evet.
Tecrübe işte yapa yapa, bu olur, şu olur, şu kadar fiyat olur.
Hı hı. Evet.
İşte sona baktım ki eksiklerimiz var, yeni konseptler kuralım, yeni şeyler yapalım.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sonra baktık ki araç lazım, bu konseptleri götürmek için bir araç lazım, ne yaparız? Hemen eşimle biz bir araç alalım, bunları taşımamız gerekiyor, nakliye ne kadar tutabiliriz, her gün nakliye tutulmaz.
Evet.
Sonra bir araç aldık.
Evet.
<laughs> Derken derken biz bu işi böyle geliştirmeye başladık.
Çok güzel.
Ama en güzeli çok severek yapıyorum.
Evet, onu röportaj öncesi de söylediniz.
Çok seviyorum, aynen.
Tamamıyla severek, gönül vererek yapıyorsunuz aslında.
Çünkü o gelinlerin yüzündeki gülümsemeyi görüyorum. Onların özel günü ya.
Hı hı.
O gün çok mutlularsa ben tamam, bitti.
<laughs> Harika.
Hatta onlarla göbek atıyorum falan. <laughs>
Peki ürün yelpazemiz de çok geniş. Yani organizasyon anlamında A'dan Z'ye her şey var ama neler bulabiliyorlar burada Dilek?
Farklı çiçekler, farklı, farklı tak türleri bulabilirler.
Hı hı.
Ee, yani ürün yelpazesi geniş bir. İkincisi moda sürekli değişiyor.
Evet.
Örnek veriyorum, bu modaysa seneye bu moda kalmıyor. Veya çiçek bu modaysa seneye işte daha soft renkler oluyor. Balonda da aynı şekilde. Parlak renkler moda, goldlar, parlaklar moda. Sonra bir bakıyoruz softlara dönüyor.
Evet.
Açık turuncular, açık e, yeşiller, açık maviler, bunları istiyor doğum günü sahipleri daha çok.
Hı hı.
Daha çok konsept, daha çok hitap etmek. E, çünkü zevk meselesi, kimisi çiçeğin pembe istiyor, kimisi beyaz istiyor, kimisi bahar dalı istiyor, kimisi gülden hoşlanıyor.
Hı hı.
Ne kadar çok konsept olursa o kadar çok herkesi memnun edebilirim e, düşüncesi olduğu için her şeyi daha fazla istiyorum.
Evet. <laughs> Çok güzel.
<laughs>
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz Türkiye'yi dolaşmaya, siz de bizi izlemeye devam edin.